Daha öncesinde de zaten tanıştıkları buradan belli. Çünkü cenaze günü orada olduğunu ben duydum.
Yani önceden aslında bunu Merve Hanım istemiş, yani gitmiş Güllü Hanım'ın davasını bir şekilde ya da Güllü Hanım'ın ölümünü takip etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında orada tanıştılar Tuğyan'la.
Yani cenazede başsağlığına gittiğini biliyorum.
Hı hı. Peki şimdi gelelim tekrar o evin içindeki, siz diyordunuz hala ağlıyordu.
Hı hı.
Şimdi tekrar bunu soracağım, izleyicilerim soruyor. Günlerce ağladığını, kendine feryat figan olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu ağlarken, şimdi size söyledi ya orada ben öldürdüm. Hani size o ağlama nasıl geliyor?
Hı hı.
Şimdi zaten bir olaya, o ağladığı olaya kendi sebep vermiş bir insan ve ağlıyor.
Esra Hanım, Tuğyan'la ilgili her şey bana sahte geliyor. Ağlaması da, gülmesi de, konuşması da bana her şey sahte geliyor.
Yani sahte olarak bunu yapardı.
Bana her şey sahte geliyor ve onu çok yakından tanıyan insanlar zaten bunu da bilirler benim gibi.
Peki şimdi Çiğdem Hanım da orada. Sizce Çiğdem Hanım biliyor mudur Tuğyan'ın bu işi yaptığını?
Bence bilmiyordur.
Bilmiyordur.
Yani o anki gözlemlerimden, çünkü hani birkaç saat görebildim ben Çiğdem ablayı o zaman. Bence bilmiyordur.
Peki sizin yanınızda...
Çünkü Çiğdem abla daha çok şeydi yani, böyle olayın seyriyle alakalı değil de Gül ablanın vefat etmesinden dolayı çok böyle üzgündü. Çok üzgündü yani.
Hı hı. Peki yani Çiğdem Hanım'ın siz haberi olmadığını düşündünüz oradaki tavırlarından da.
Ben öyle düşünüyorum. Ha, evet.
Peki Çiğdem Hanım daha böyle orada da cenaze evinde de daha sorgular nitelikte miydi? Hani nasıl oldu, nasıl düştüğünü.
Evet. Tuğyan'a da soruyordu yani nasıl oldu anlat şeklinde. Tuğyan'a da soruyordu.
Ne diyordu Tuğyan?
Olayı olduğu gibi anlatıyordu. Hatta Tuğyan'la Sultan karşılıklı şey yapıyorlardı o akşam. Hani Sultan diyor ki işte ben aynaya bakıyorum.
Ne yapıyordu? Bir dakika.
Öteki diyor hani ben şöyle yapıyorum diyordu Tuğyan.
Hı hı.
Biz hatta kendi arkadaşlarımıza dedik ki, yakın arkadaşlarım dedik ki Sultan'a söyledik bunu. Dedik ki olayı olduğu gibi nasıl net bir şekilde gerçekleştiyse hepiniz kendi şeklinizi, ifadelerinizi savcıya bu şekilde verin.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında herhangi bir şey çıkarsa, özellikle de Sultan'a bunu tembih ettik. Bak ablacığım sen bu kızı ne kadar tanıyorsun dedim. 6 aydır abla dedi. Ben 15-16 yaşından beri tanıyorum dedim.
Tuğyan için söylüyorsunuz.
Sana dedim ileride dedim yapabilecekleri bak bunlar bunlar bunlar.
Ha.
O yüzden dedim eğer dedim herhangi bir şey biliyorsan lütfen dedim konuş.
Yapabilecekleri neler demek istediniz orada Tuğyan'ın?
Şimdi Esra Hanım, Tuğyan'ın ne kadar yalancı olduğunu herkes biliyor. Ya bütün Çınarcık biliyor, bütün Yalova biliyor.
Yani Sultan'ın üzerine bir suç mu atar?
Yapabilir de, yapabilir de. Hatta bizim konuşmalarımızı Sultan gitti Tuğyan'a anlatmış. Hani biz dedik ya yakın arkadaşımla beraber, hani eğer böyle bir şey varsa Tuğyan senin üzerine de atabilir dedik biz. O da gitmiş Tuğyan'a anlatmış. Tuğyan da işte böyle bir konuşurken evet dedim, söyledim Tuğyan dedim. Çünkü dedim seni dedim tanıyorum. Ben bunu evet
Bunu açıkça söylediniz mi? Korkmadınız mı bunu söylerken?
ya korku bir yere kadar sonuçta benim söylemiş olduğum bir şey var. Ben bunu tabii ki de arkasında durmak zorundayım.
Yani Sultan'ın üzerine atar mı sizce Tuğyan suçu?
Atabilir de.
Peki
Atabilirdi. Tuğyan'ın kendi menfaatleri çıkartısı doğrultusunda harcayamayacağı, ortaya atamayacağı kimse yok. Belki çok abartılı konuşuyorumdur ama buna kendi kardeş de dahildir.
Tuğberk'te.
Yani
Tuğberk biliyor mu bir şey?
hiç bilmiyorum. İnanın hiç bilmiyorum. Yani o an için kimin neyi bildiğini hiç bilmiyorum.
Yani en azından acaba Tuğberk hiç şüpheye düşmüş müdür kardeşiyle ilgili bilmiyorsa da?
Bence düşmüştür ama. Ondan etim düşmüştür. Çünkü Gül abladan ne kadar nefret ettiğini kardeş de biliyordu.
Yani kız kardeşinin annesinden nefret ettiğini biliyordu.
Hı hı. Evet. Zaten dün de Raşit Bey de ifadesini vermiş duyduğum kadarıyla.
Aha.
O da zaten benim dediklerimi anlatacaktır, yani anlatmıştır.
Raşit Bey kim?
Çünkü biz hiç bilinmeyen bir şeyi söylemiyoruz, dayısı.
Dayısı.
Evet, Tuğyan'ın dayısı.
Peki hiç kardeşlerine yani dayılarına sizin şahit olduğunuz var mıydı? Söylüyor muydu Tuğyan?
Ya konuşma aralarında annesiyle kavga ettiği zaman, tartıştığı zaman bunları tabii ki de dile getiriyordu. Yani ailesini arayıp da işte annem böyle böyle bu şekilde tartıştı, kavga ettik şeklinde kelimeleri tabii ki de oluyordu. Konuşmalar oluyordu bunlar bizim yanımızda.
Hı hı. Yani söylüyordu onlar da ay, tartışma başka bir şey. Ya bu annem ölsün kurtulayım öldüreceğim gibi konuşmalar var mıydı?
Kuvvetle muhtemel vardır.
Herkese söylüyordu bunu zaten.
Herkes.
Şimdi bunu tekrar söyleyelim. Yani bu sadece Bircan Hanım, Çağrı Bey sizler hani çıktığını söylüyorsunuz ama bize gelen hemen hemen herkesin söylediği şey öldüreceğim, o kadın gebersin, öldürmek istiyorum, yok olsun diyerekten söylediği üzerine.
Hı hı. Esra Hanım, sadece biz bilmiyoruz bunu, bütün Çınarcık biliyor, bütün komşuları biliyor, çevremizdeki bütün arkadaşları biliyor zaten.
Hı hı.
Yani bir biz değiliz ki. Kaç kişi bağlandı, herkes aynı şeyi söyledi. Yani biz bu olayı duyduğumuz zaman aklımıza gelen ilk kişi Tuğyan etmiştir.
Şimdi gerçekten o etraftaki hemen hemen bütün esnaflara ya da birçok kişiyle biliyorsunuz bizim ekip arkadaşlarımız hep Yalova'daydı. Konuştuklarında birçoğu, yani kaç kişi konuştuğunu şimdi birazdan size göstereceğim. Çünkü sizi hani sadece söyledikleri için kaç kişi şimdiye kadar Tuğyan annesini öldüreceğim dedi diye itiraf etti ya da şahitlik yaptı. Onları birazdan göstereceğim, söyleyeceğim size. Çünkü bu çok önemli bir detay.
Evet.
Bu arada Kervan Bey de bu işin neresinde? Hani bunu da konuşacağız hep ama Kervan Bey tabii ki şu an diyor ki ben korktuğum için öyle söyledim.
Hı hı.
İlk başta hep aslında çok gerçekleri, bir kısım gerçekleri söylese de bazı şeyleri çok söyleyemedi en baştan. O da korku ve tedirginlik duyduğu için.
Evet. Esra Hanım, bu şeyi, bu yorumları biz de alıyoruz. Neden Bircan ilk başında çıkıp savcılığa gitmedi, konuşmadı şeklinde. Yani böyle bir şeyi anlatmak kolay mı? Bu kadar basit mi? Yani bir kadına gidip deyip de, hele Gül abla gibi bir kadına gidip deyip de yani abla bak böyle mesajlar var, Tuğyan bana bu şekilde yazıyor. Ben bunu nasıl söyleyebilirim ki? Çünkü Gül abla zaten Allah rahmet eylesin alkol etkisi altındayken zaten değişken yapıya sahip bir bayan.
Peki Çağrı Bey, şimdi Kervan Bey'in sizinle ilgili de iddiaları var. Sizin Güllü Hanım'ın mallarına konmak istediğinizi iddia ediyor. Bunun için de Tuğyan'la birlikte hareket ettiğinizi, aslında sizi sanki küçük bir mafya grubu ve kötü niyetli olarak, yani onun anlatımından öyle anlıyorum. Buna ne cevap vereceksiniz?
Ben bunun açıklamasını yaptım zaten ama şöyle açıklayayım size. Bunu Kervan Bey de bir konuşmasında Tuğyan Hanım söylüyor. Orada ince bir nüans var orada. Tuğyan diyor ki yani benimle konuştuğunu öğrenince, biz Kervan Bey'le de bu konuyu konuştuk. Benimle konuşmasını istemediği için, hani iki tarafı birbirine karşılaştırmamak için annemle bir şeyi var diyor, problemleri var diyor.
Kervan'ın.
Evet problemleri var diyor. Benim kesinlikle ne Kervan Bey'le ne Güllü Hanım'la hiçbir mesajım zaten olmadı.
Yani şunu, Tuğyan sizi Kervan Bey'e negatif anlatıyor.
Tabii negatif anlatıyor. Hatta başka şeyler de var işte, atletle konuşmuş benimle falan. Zaten böyle bir şeyler yok. Kervan da burada ikilemde kaldı.
Kim sizle atletle konuşuyor?
Tuğyan Hanım.
Hı hı.
Ona da çok takılmış. Zaten böyle bir konuşma olmadı. Ama bu benim Tuğyan Hanım'la konuşmam değil. Tuğyan Hanım'ın Kervan Bey'le konuşması bu.
Peki Kervan Bey aslında Tuğyan'dan sizi birazcık kıskanıyor olabilir mi?
Ya aslında Kervan Bey bu olayı biraz kıskançlığa döktü ama ben gönül rahatlığıyla söylüyorum. Zaten böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kendi de şu anda öğrendi.
Hı hı.
Zaten avukatlarımızla beraber ifade edecek kendisi. Ama net bir şey var. Burada bir algı yaratılmaya çalışıyor. Sanki ben onunla bir ilişkim olmuş gibi. Asla böyle bir şey yok.
Şimdi bunu tekrar soralım. Şimdi bu çok fazla sorulduğu için soralım. Sizin açık açık soracağım. Tuğyan Hanım'la bir ilişkiniz oldu mu?
Tabii tabii. Hayır hayır, asla olmadı.
Evinize geldi bu hanım. Bir yakınlaşmanız oldu mu?
Hayır, olmadı, asla olmadı.
Peki sizinle görüntülü konuştuğunda, bunu da söylemek zorundayım, açık bir kıyafetle görüntülü konuşmuş.
Hayır. Hayır, açık bir kıyafet değil. Askılı, yaz günüydü zaten benden konuştuğumda. Askılı kıyafet vardı üstünde. Ama Kervan Bey'in örf adetlerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani sonuçta ben de o anda askılı bir kıyafetle olabilirim. Bundan da rahatsız olmuş.
Hı hı.
Biz bunu da konuştuk avukatlar.
Peki Kervan Bey nereden biliyor sizinle askılı bir kıyafetle altında şort varken konuştuğunu?
Onu Tuğyan Hanım söylemiş. Tuğyan Hanım söylemiş bunu. İşte burada bizi bir araya Yani getirmemek için.
Tuğyan Hanım niye bunu söylüyor ki? Şimdi insan erkek arkadaşına niye ben Çağrı'yla atletle şortla konuştum diyor?
Eski sevgililerini bile kervana yakın arkadaşım ya da akrabam diye tanıtan bir kızdan bahsediyoruz.
Ya biz bunu şöyle düşündük.
Yani bunu kervan da zaten onaylayacaktır.
Hı hı.
Tuğyan'ın sözlerine ne kadar itibar edilebilir ki?
Hayır, şöyle itibar edilebilir değil aslında.
Kıskanmasını mı istiyordu?
Kıskanmasını mı istiyor Çağrı'dan?
Ha, kıskanmasını istiyor aslında burada.
O da olabilir.
Ve bizi bir araya getirmemeye çalışıyor ki zaten bir araya gelmedik. Hatta avukatlarımız soruyor, sen Çağrı Bey'i tanıyor musun diyor. Tanımıyorum diyor. Çağrı Bey de seni tanımıyor.
Hı hı.
Benim zaten Kervan Bey'le bir mesajım yok. İkincisi Gül Hanım'la benim hiç husumetim yok. Olamaz. Zaten o sanat camiasının içinde bir insan. Ben sahnede davul çalan, bateri çalan biriyim.
Hı hı.
Yani Çağrı Bey'in de tanıklığı çok önemli bir tanıklık. Kervan Bey'in düşündüğü gibi Çağrı Bey'in Güllü Hanım'la bir husumeti ya da bir malına konmak gibi bir şey yok.
Hayır, asla yok. Asla yok.
Tuğyan Hanım sizin iddianıza göre kıskandırmak amacıyla görüntülü sizle konuştuğunda askılı ve şortlu bir kıyafetle konuştum diye Kervan Bey'e söylüyor. Şimdi benim aklıma, ben sorgulayıcı bir insan olarak takılıyorum. Şimdi erkekleri de hani biliyoruz, erkek kadını. Acaba Kervan Bey Çağrı Bey'le olan hani sizin evinize gelmiş. Sonuçta erkek bundan hoşlanmaz. Sonuçta size açık kıyafetle konuşmuş. Ondan sonra da gerçekleri söylemek istemiş olabilir mi? Şimdi sonuçta bir ihanet olduğunu düşünmüş olabilir bunu.
Ama
Çünkü kıskanç bir adamdan bahsediyoruz.
şimdi bu mesajlar ne zaman atılmış? Bunun tarihi çok önemli. Bu mesajların biz tarihlerini bilmiyoruz. Zaten ben Haziran'ın sonunda, Temmuz'un başından beri bana gelen o mesajlardan sonra ben asla kimseyi aramadım.
Hı hı.
Yani benim telefonum incelendiği zaman zaten Gül Hanım'ın telefonu bende yok. Ben bir defa sahilde oturmuşum. Bir husumetlikten bahsediyor. Ben mafya göndermişim. Yani ben diyorum ki artık ben ne güçlü bir insanmışım. Çınarcık'taki bütün halk beni